Ermeni soykırımını e,
Compte que ce qui s'est passé en deux mille quinze. Je ne sais pas si vous nous parlez de l'histoire, mais l'histoire, vous le, vous le savez plus que moi, est toujours écrite par les vainqueurs.
tanımakla ilgili olarak e, bir eleştiri sundu. Bu bin dokuz yüz on beşten e, bin dokuz yüz on beşte olandan daha şok edici bir şey midir?
Vous nous parlez euh, aussi d'une façon de nous informer mieux nos euh, concitoyens.
Tarihten bahsediyoruz. Fakat tarih kazananlar tarafından yazılan bir süreçtir, değil mi?
Vous savez très très bien que chacun a ses interprétations de ses réalités.
Ve e, tabii ki vatandaşlarımızı da iyi ve doğru bir şekilde bilgilendirmeliyiz diyorsunuz.
Vous trouvez que le P K K est un, était, était terroriste, pour le P K K, pour plein d'autres pays, n'est pas, n'est pas terroriste.
E, ve gerçekliğin farklı versiyonlarıyla e, yani birçok ülke için P K K bir terörist örgüt değildir.
Vous, vous voyez, donc, je pense que dans les relations amicales que nous portons, que nous portons entre nos deux, nos deux pays, nous devons prendre toutes ces, ces considérations-là.
Ama sizin için böyledir.
Ma question pour, pour Monsieur le ministre, c'est une question par rapport au conflit israélo-palestinien.
Dolayısıyla e, bunu dikkate almamız gerekiyor.
Est-ce que vous pouvez nous dire un mot, vous pouvez
Yorumum bu yöndeydi.
Sonia Hanım'ın şok olmasını anlayabiliyorum. Çünkü Sonia Hanım'ın ülkesi ve Fransa gibi ülkeler bir şeye alışmıştır. Hep patronluk taslayacaklar, hep başka ülkeleri eleştirecekler, aşağılayacaklar ve istediği kararları istediği gibi verecekler, eleştirecekler. Dolayısıyla Türkiye tarafından veya başka bir ülke tarafından eleştiri geldiği zaman da, eleştiri geldiği zaman da şok olacaklar. Hangi kıt bilgiyle tarih konusunda böyle bu kadar kesin net karar veriyorsunuz? Bu bilgi eksikliği olduğu halde karar vermenin tek sebebi vardır, o da popülizmdir. Maalesef sizin başkanınız da popülizme yenilmiştir. Ayrıca soykırım ve tarih konusunda Türkiye'ye ders verebilecek en son ülke Fransa'dır. Çünkü Ruanda'da olanları unutmadık, Cezayir'de olanları unutmadık. Fransa önce kendi karanlık tarihine baksın. Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın. Evet, sizler böyle tepeden bakmaya devam edin ama biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok. Hak ettiğiniz cevabı da her zaman vereceksiniz. Siz kendinizi üstün görmeye devam edin ama bu muameleyi kabul etmeyen, doğruları söyleyen bir Türkiye var.